Evet hocam.
Oyun durmuş durumda. Sarı kartlı Gaziantep'in sağ beki gitti Sallai'ye. İzledik. Ya durup dururken gitti ayağını açtı. Sol ayağını bileğine bastı. Ve burkuldu oyuncunun. En kötü şartlarda ne biliyor musun? Diyelim ki V A R şiddetli görmedi. Oradan yardımcı bayrağı kaldırarak içeri girdi. Ya içeri girme. Hakeme de ki hocam de burada şiddetli bir olay sen yani yardımcı ne demek? Yardım yardım etmek ne demek? Hakeme yardımcı olacaksın.
Evet.
Görmediği pozisyon hocam sarı kartlık pozisyon diyeceksin. Kurallar dahilinde.
Tam aslında önünde oldu o.
Hatta bir de müdahale etti. Gördüm yapmayın diyor. Neyi yapmayın diyeceksin? Onu demeyeceksin ki. Orta hakeme diyeceksin ki hocam kartlık bir pozisyon var diyeceksin. Böyle böyle bitti. Nasıl e, kulübeye kart veriyorlar? Yardımcılar işte orada da başka bir hata var.
Evet, yardımcılar uyarıyor.
Evet. Bu da uyum problemini görüyoruz.